Merhaba sevgili arkadaşlar. İzmir Gaziemir Beyaz Evler'den herkese selam. Burada çakma aşı yaptık. Ee, şöyle delici ağacımıza. Etrafı da bayağı bir şeydi. Etrafını böyle kestik. Açtık. Havalandırdık. Şöyle. Burada da inşallah bu var olmaya çalışacak. Kuşa kurda güzel neticeler vermesini Allah'tan bekliyoruz yani. Biz şartları yerine getirdik. İnşallah artık bundan sonra Rabbil Alemin kaldı. Sevgiler, saygılar arkadaşlar.